Romalılar birinci bölümden beşinci bölüme kadar İsa'ya neden inanmamız gerektiğini düşünüyorduk. Birinci bölümde Yahudi olmayanlar günah işledi. İkinci bölümde Yahudiler de günah işledi. Ve üçüncü bölümde tüm insanlar günah işledi ve Tanrı'nın özel yardımına ihtiyaç duydu. Böylece Tanrı biricik oğlu İsa'yı bizim yerimize kurban olarak kullanarak günahlarımızı bağışladı. Eğer ona inanırsanız Tanrı'nın çocuğu olarak cennete gideceksiniz. Dördüncü bölümde temsili bir örnek, İman yoluyla kazanan İbrahim'dir. İsa'nın gelişinden iki bin beş yüz yıl önce yaşamış olmasına rağmen imanını korumuş ve Tanrı'dan aklanmış sayıldı. Ayrıca İsa'nın ölümüne ve dirilişine inanırsak aklanmış olduğumuzu da söyledik. Beşinci bölümde bunun tek bir kişiyle nasıl mümkün olabileceğinden bahsetmiştik. Günah, dünyaya birçok insan aracılığıyla değil, tek bir kişi olan Adem aracılığıyla girdiğine göre Tanrı'nın lütfu ve kurtuluşu da tek bir kişi yani İsa aracılığıyla mümkündür. Artık bir kişi İsa'ya bu şekilde inanırsa vaftiz edilir. Bu vaftiz nedir? Vaftiz, günah işleyerek ölmek ve İsa ile birlikte günahtan arınmış olarak dirilmek anlamına gelir. Altıncı bölümde üçüncü ve yedinci ayetleri okuyalım. Mesih İsa'ya vaftiz edildiğimizde hepimizin onun ölümüne vaftiz edildiğimizi bilmez misiniz? Babanın yüceliği sayesinde Mesih nasıl ölümden dirildiyse biz de yeni bir yaşam sürmek üzere vaftiz yoluyla onunla birlikte ölüme gömüldük. Eğer onunkine benzer bir ölümde onunla birleştiysek, onunkine benzer bir dirilişte de onunla birleşeceğiz. Çünkü ölmüş kişi günahtan özgür kılınmıştır.
Vaftiz bir cenaze töreni gibi yapılır. Birisi İsa'ya inanmaya karar verdim ve hayatımı İsa'yı Rabbim olarak kabul ederek yaşayacağım diye itiraf eder ve bu kişi suya götürülür. Suyun bel hizasına geldiği yerde papaz sorar, günahkar mısın? Evet, ben bir günahkarım. İsa'nın sizin günahlarınız yüzünden öldüğüne ve dirildiğine inanıyor musun? Evet, inanıyorum. Sizin için İsa kimdir? Evet, İsa beni günahtan kurtaran Rab'dir ve o hayatımın efendisidir. O halde ölmek ve İsa ile birlikte yeni bir insan olmak mı istiyorsun? Evet, geçmişteki günahkar benliğimin ölmesini ve yeni bir insan olmak istiyorum. Bu itiraf yapıldığında papaz kişi için bir süre dua eder ve ardından onu bir süreliğine suya sokar ve onu hızla sudan çıkarır. Bu vaftizdir. Ritüel bu kadar basittir. Ancak bu vaftizin çok büyük önemi var. Öncelikle İsa'nın bizim yerimize öldüğünü ve dirildiğini kabul etmeli ve ona kurtarıcımız ve Rabbimiz olarak inanmalıyız. Bir diğer husus ise nasıl ki suya dalmak, toprağa gömülmek gibi ise bir daha günah işlemeden yaşama kararlılığına sahip olmalısınız. İsa ile günah işleme geçmişte ölmeli. Kutsal kitap kişinin eski benliğinin ölmesi gerektiğini söyler. on ikinci ve on üçüncü ayetler şöyle diyor. Bu nedenle büyüme tutkularına uymamak için günahın ölümlü bedenlerinizde egemenlik sürmesine izin vermeyin. Bedeninizin üyelerini haksızlığa araç olarak günaha sunmayın. Ölümden dirilenler gibi kendinizi Tanrı'ya adayın. Bedeninizin üyelerini doğruluk araçları olarak Tanrı'ya sunun. Bir kişi bu kararlılıkla vaftiz edilirse, kilise onu üye olarak kabul eder. Resmi bir Hristiyan olur. Vaftiz edilen kişi yeni bir kişi olur. Geçmişi suda öldü. Sudan çıktığınızda yeni bir insan olursunuz.
Eğer öyleyse Tanrı'nın sözüne uymalı ve günahsız bir hayat yaşamalıyız. Vaftiz böyle bir ritüeldir. Sanki bir düğün varmış gibi. Evlendiğinde eşinden başkasını sevmemek gibi. Gerçek bir Hristiyan olabilmek için bu anlamda vaftiz olmamız gerekir. Daha önce vaftiz edilmiş olanlar bir daha günah işlememeye çalışmalıdır. Hristiyan yaşamı budur. Galatyalılar iki yirmiyi okuyalım. Mesih'le birlikte çarmıha gerildim. Artık ben yaşamıyorum. Mesih bende yaşıyor. Şimdi bedende sürdürdüğüm yaşamı beni seven ve benim için kendini feda eden Tanrı oğluna imanla sürdürüyorum.